Merhaba, Düşünce kanalıma hoş geldiniz. Bir kuşun hayal bile edemeyeceğiniz kadar yetenekli olabileceğini biliyor muydunuz? Birkaç dakika sonra size bir kuşun neden hayal bile edemeyeceğiniz kadar yetenekli olabileceğinden bahsedeceğim. Düşünsenize, dün hiçbir şekilde müzikten veya notalarından anlamayan biriyken, ertesi gün uyandığınızda daha önce bir müzik aletine dokunmamış olmanıza rağmen bir piyano çalabiliyorsunuz. Ya da daha önce hiç fırça tutmamışken aniden bir ressam gibi resim yapabiliyorsunuz. Çok yakın bir gelecekte bu ve daha fazlası mümkün olabilir. Ve eğer sonuna kadar bu videoyu izlerseniz tam olarak nedenini öğreneceksiniz. Ama önce size bir soru sormama izin verin. Sizce bu geometrik resmi kim çizdi? Cevabını bulmak için iki bin iki yılına Washington, Tacoma'daki bir karaoke barının dışındaki sokağa geri dönmemiz gerekiyor. Mütevazi olmasıyla bilinen mobilya satıcısı Jason Padgett birkaç içki içmiş ve bardan çıkıyordu ki başına sert bir darbe aldı ve yere yığıldı. Padgett trajik bir şekilde soyuldu ve şiddetli bir şekilde dövüldü. Jason Padgett sanata, matematiğe ve geometriye ilgi duyana kadar sıradan bir adamdı. Ancak soygundan sonra Padgett hastanede gözlerini açtı ve beyninin inanılmaz bir şekilde çalıştığını fark etti. Milyarlarca bilgiye sahipti ve bunun farkındaydı. Aniden Padgett dünyayı çok farklı bir ışıkta görmeye başladı. Kelimenin tam anlamıyla sinestezi geliştirmişti. Bu durum insanların çevreyi görmesi, koklaması, hissetmesi ve diğer duyuların aynı anda yoğun bir şekilde çalıştığı bir durumdur. Paget'in durumu da gözünün önünde geometrik çizimlerin olmasıydı. Her baktığı yerde açıları, prizmaları, ışık ışınlarını gördü. Bu kez tamamen el yapımı olarak en güzel karmaşık geometrik görüntüleri çizmeye başladı. Çizimleri geniş çapta beğenildi ve Paget şimdi en yetenekli bir matematikçi. Ancak en dikkat çekici olan soygun anı ona sorulduğunda benim için büyük bir hediyeydi demesiydi. Paget iki tür savantın bir örneğidir. Çoğu savant doğuştan gelir. Yani sendromla doğarlar ve çocukluktan itibaren inanılmaz zihinsel beceriler sergilerler. Ancak Paget ikinci türdür. Genellikle beyin hasarı sonrasında savant sendromu edinmiş olan bu tür edinilmiş savant olarak adlandırılır. Savantlar genellikle belgesellerde ve filmlerde yer alırlar. Ancak gerçek hayatta hiç böyle biriyle tanıştınız mı? Cevabın hayır olduğuna kesinlikle eminim. Çünkü savant sendromu nadirdir. Gerçekten çok nadirdir. yüz çocuktan birine otizm teşhisi konur ve bunlardan da savant sendromu sadece bin kişide bir görülür. Yani tahminlere göre dünyada yüz ila bir milyon arasında insan savant. O da doğuştan savanttır. Edinilmiş savant sendromu ise daha da nadirdir. Dünyada elliden daha az vaka olduğu tahmin edilmektedir. Dünya nüfusunun sekiz milyar olduğunu düşünürsek daha net anlayabilirsiniz. Ayrıca savantların içinde süper özel bir kategori daha var. Mega savantlar. Bu, dünya tarihi boyunca sadece birkaç insanda görülmüştür. İnanılmaz bir şey bu. En ünlüsü Kim Peek. Ancak onu muhtemelen Rain Man olarak tanıyorsunuz. Genel kanının aksine Kim Peek aslında otistik değildi. F C sendromu adı verilen daha nadir bir durumu vardı. Ancak bu Peek'in zirveye ulaşmasını engelleyemedi.
Peke'in en dikkat çekici özelliği tuhaf bir fotoğrafik hafızaya sahip olmasıydı. En az on iki bin kitabın içeriğini doğru olarak hatırlıyordu. Hatta kitabı okurken sol gözünü sol sayfayı taramak, sağ gözünü de sağ sayfayı taramak için kullanırdı. Aynı anda bir kitabı iki gözüyle okuyabilirdi. Aynı anda iki sayfa okuyor olmasına rağmen yine de her bir ayrıntıyı hatırlıyordu. Peake ayrıca dünyadaki hemen hemen her iki şehir arasındaki sürüş yolunu detaylıca hatırlayabilir ve tarih boyunca herhangi bir tarihin hangi gün olduğunu güvenle cevaplayabilirdi. Aslında bu tür takvim hesaplamaları savantlar arasında bilinmeyen bir nedenle çok yaygın bir olaydır. Bazıları Leslie Lemke gibi müzik alanında yeteneklidir. Ne yazık ki kendi kendine yemek yiyemeyen veya düzgün yürüyemeyen Lemke herhangi bir müzik parçasını yalnızca bir kez dinlerdi ve tüm notaları ezberler ve aynı anda ne olduğunu söyleyebilirdi. Bazı savantlar Alonso Clemens gibi sanat alanında olağanüstü yeteneklere sahipti. Clemens herhangi bir hayvanı yalnızca bir kez gördükten sonra birkaç saat içerisinde yalnızca çıplak elleriyle o hayvanın tam ve ayrıntılı bir kopyasını yapabilirdi. Steven Fisher ise insan kamerası olarak bilinirdi. Bir şehri yalnızca bir kez gördükten sonra o şehrin inanılmaz derecede doğru ve ayrıntılı bir şehir manzarasını çizebilirdi. SAVANT sendromunun kesin nedeni henüz tam olarak anlaşılamamıştır. Ancak özellikle edinilmiş SAVANT sendromunda bir beyin hasarının başka bir beyin bölgesinin olağanüstü bir şekilde gelişmesine neden olduğu düşünülmektedir. Bu, insan beyninin son derece plastisitesinden kaynaklanıyor olabilir. Beyin yaşamımız boyunca çevremize ve gördüklerimize uyum sağlamak için kendini yeniden düzenleyebilir. Savantların beyin taramaları olağan dışı bağlantılar ve aktivite kalıpları gösterir. Bu, bu kişilerin beyninin normal insanlarda görülmeyen şekilde işlediğini düşündürmektedir. Bu bağlantılar insan beyninin potansiyelinin yalnızca bir kısmını kullandığımız anlamına gelebilir. Bu da bizi şu soruya götürüyor. Herkes de bu yeteneklerin kilidini açabilir miyiz? Mesela videonun başında örnek verdiğim kuşta bile. Açarsak ne olur? Bu sorunun cevabı şu anda belirsizdir. Ancak bazı yeni teknolojiler bu konuda umut verici sonuçlar vermektedir. Bunlardan biri Transkranial Manyetik Stimülasyon T M S adı verilen bir tedavidir. T M S'de hastanın kafasına bir bobin yerleştirilir ve bu bobin aracılığıyla beyne manyetik darbeler verilir. Bu darbeler beynin aktivitesini geçici olarak değiştirebilir. T M S savantlara benzer yetenekler geliştirmek için kullanılmıştır. Örneğin bir çalışmada T M S ile tedavi edilen kişiler sayısal işlem ve görsel hafıza gibi alanlarda iyileşme göstermiştir. T M S'nin dışında beynin işleyişini değiştirmek için kullanılabilecek diğer teknolojiler de geliştirilmektedir. Örneğin neurofeedback, insanların beyinlerinin aktivitesini izlemelerine ve değiştirebilmelerine olanak tanıyan bir tekniktir. Bu teknolojilerin geliştirilmesi savantların yeteneklerini herkes için erişebilir hale getirme potansiyeline sahiptir. Ancak bu teknolojilerin güvenli ve etkili olup olmadığını belirlemek için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. T M S, depresyon ve takıntılı kompulsif bozukluk gibi hastalıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Ancak teorik olarak savant benzeri nitelikleri indüklemek için de kullanılabilir. T M S, beynin belirli bölgelerini geçici olarak uyarmak için kullanılan bir tedavidir. Bu uyarımlar beynin aktivitesini değiştirebilir.
Tabi sıkıntı şurada, biz insanlar bu tür gelişmeleri iyilik anlamında kullanmadığımız için bu kadar zeki insanların ne kadar kötü şeyler yapabileceğini de unutmamak lazım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olarak bu tür içeriklerin devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Bize destek vermeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.